Türkiye'yi Doğu Akdeniz'de devre dışı bırakmaya yönelik hamleler arttıkça tansiyon da hızla yükseliyor.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih
ExxonMobil'in 10. parseldeki sondaj çalışmaları, EastMed projesi gibi uluslararası hukuka aykırı adımlar atan ülkeler, Türkiye'nin enerji merkezi olmasını engellemek için enerji koridorları üzerinden atağa geçiyor. Son olarak İtalyan ve Fransız Total ve Eni, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin tek taraflı ilan ettiği 7 numaralı parselde sondaj çalışması yapmak istediğini açıkladı. Şirketler hidrokarbon sondajı için lisans başvurusunda bulundu. 7. parselde yapılması öngörülen sondaj çalışması, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarını ihlal ediyor. Dışişleri Bakanlığı konuyla ilgili daha önce yaptığı açıklamada, ülkemiz hiçbir yabancı ülke, şirket veya geminin deniz yetki alanlarımızda izinsiz olarak hidrokarbon arama faaliyetlerinde bulunmasına bundan önce olduğu gibi bundan sonra da hiçbir şekilde fırsat vermeyecektir ifadelerini kullanmıştı.
Over who is allowed to drill for gas in off coast of Cyprus. Onto this recent warning that the could build either side the deal on exploration. Even hard.
Öte yandan uzmanlar Türkiye'nin münhasır ekonomik bölge ilan etmediği takdirde sıranın 7. parsele geleceğine dair uyarılarda bulunmuş, Türkiye'nin bölgede somut adımlar atması gerektiğine dikkat çekmişlerdi.